Diferansiyel ve şanzıman aracın hareket sisteminin en önemli iki parçasıdır. Motorun ürettiği gücü tekerleklere iletmekle görevli olan bu sistemler aracın düzgün, sessiz ve verimli çalışmasını sağlar. Bu iki parçada meydana gelen arızalar genellikle benzer seslerle kendini gösterdiği için çoğu sürücü tarafından karıştırılır. Ancak dikkatli bir kulak ve biraz bilgiyle sesin diferansiyelden mi yoksa şanzımandan mı geldiğini anlamak mümkündür. Diferansiyel, motor gücünü akslara dağıtan ve tekerleklerin virajlarda farklı hızlarda dönmesini sağlayan bir dişli grubudur. Özellikle arka tahrikli araçlarda arka tekerleklerin hareketini kontrol eder. Virajlarda dıştaki tekerlek daha fazla mesafe kat ederken içteki tekerlek daha az döner. Diferansiyel bu farkı dengeleyerek aracın kaymadan, lastikleri zorlamadan dönmesini sağlar. Bu sistemin içinde ana dişli, pinyon dişlisi, rulmanlar ve yağ bulunur. Bu parçalar yüksek hızda döner ve sürekli metal teması içindedir. Dolayısıyla düzgün yağlama çok önemlidir. Yağ azalır veya kirlenirse dişliler sürtünmeye başlar ve uğultu sesi oluşur. Diferansiyel arızasının en belirgin belirtisi uğultudur. Araç hızlandıkça bu ses artar. Hız sabit kaldığında aynı seviyede devam eder. Ayağınızı gazdan çektiğinizde sesin azalması da tipiktir. Bu ses genellikle arkadan gelir ve sürücü sanki lastiklerden bir uğultu duyuyormuş gibi hisseder. Fakat diferansiyel sesi lastik sesinden farklı olarak daha derinden gelir ve ritmik bir tonda artar. Eğer araç uzun yolda giderken arka taraftan sürekli bir vınlama duyuluyorsa diferansiyel içindeki dişlilerden biri aşınmış olabilir. Bazı durumlarda diferansiyel arızası titreşimle birlikte olur. Aracın arka kısmında hafif bir sarsıntı ya da tıkırtı hissedilebilir. Bunun nedeni pinyon dişlisinin ayarının kaçması veya rulmanların boşluk yapmasıdır. Ayrıca diferansiyeldeki yağ keçesi yırtılmışsa yağ sızar ve yağ seviyesi azaldıkça dişliler kuru çalışmaya başlar. Bu durum hem sesi artırır hem de dişlilerin ömrünü kısaltır. Şanzıman ise motor devrini tekerlek hızına uygun hale getiren bir sistemdir. Motorun ürettiği torku farklı vites oranlarıyla iletir. Manuel şanzımanlarda vites geçişleri sürücü kontrolündedir. Otomatiklerde ise hidrolik sistem ve elektronik beyin bunu yapar. Şanzımanın içinde ana dişliler, senkromeçler, yataklar ve mil grupları bulunur. Bu parçalar da sürekli sürtünme halindedir ve özel şanzıman yağıyla yağlanır. Şanzıman arızası genellikle vites değişiminde hissedilir. Vites geçerken zorluk, dişli sesi, tıkırtı veya geç geçme belirtileri baş gösterir. Aracınız hareket halindeyken belirli bir viteste vın veya ıslık benzeri bir ses duyuyorsanız bu şanzıman yataklarının veya dişlilerinin aşındığını gösterir. Eğer ses boşa alınca kesiliyor Ama vites takılınca tekrar başlıyorsa sorun büyük ihtimalle şanzımandadır. Otomatik şanzımanlarda bu ses daha çok uğultu şeklinde gelir ve genellikle yağ seviyesinin düşmesiyle ortaya çıkar. Şanzıman ve diferansiyel sesleri arasında ince bir fark vardır. Şanzıman sesi genellikle ön taraftan gelir ve vitesle birlikte değişir. Diferansiyel sesi ise arka taraftan gelir ve hızla doğru orantılı artar. Şanzıman sesinde gaz verip çekmek sesi etkilerken diferansiyel sesi sabit kalır. Bu fark ustaların arızayı teşhis ederken en çok dikkat ettiği noktadır. Kendi kendine teşhis yapmak da mümkündür. Aracınızı boş bir yolda deneyebilirsiniz. altmış seksen kilometre hızla giderken gaz verin, sonra ayağınızı gazdan çekin. Eğer ses azalıyorsa sorun diferansiyeldedir. Eğer ses sadece belirli bir viteste ortaya çıkıyor ve boşa alınca kayboluyorsa sorun şanzımandadır. Uzun yol sonrası diferansiyel gövdesine dokunarak da fikir edinebilirsiniz. Normalde ılık olur. Ancak fazla ısınmışsa içinde yağ eksilmiş veya dişliler sürtünmeye başlamıştır. Bu parçaların bakımında yağ çok önemlidir. Diferansiyel ve şanzıman yağı motor yağı kadar sık değişmez ama uzun süreli kullanımda özelliğini kaybeder. Genellikle altmış bin ila yüz bin kilometre arasında kontrol edilmesi gerekir. Yağ seviyesi düşükse hemen tamamlanmalı, kirlenmişse yenilenmelidir. Yanlış viskozitede yağ kullanmak da ses ve aşınma yapabilir. Bu sistemlerin onarımı genellikle profesyonel ekipman gerektirir. Çünkü dişli ayarları mikron seviyesinde yapılır. Özellikle diferansiyelde pinyon ve taç dişlinin mesafesi ayar dışına çıkarsa dişliler birbirini kemirir. Aynı şekilde şanzımanda senkromeçler veya rulmanlar yanlış monte edilirse vites geçişleri sertleşir veya ses kesilmez. Bu yüzden bu tür işler evde yapılmamalı, deneyimli bir ustaya bırakılmalıdır. Usta gözüyle söylemek gerekirse diferansiyel ve şanzıman sesleri ben buradayım diyen uyarılardır. Bu sesler göz ardı edilirse kısa sürede dişliler aşınır, rulmanlar dağılır ve tamir masrafı katlanarak artar. En kötü senaryoda diferansiyel dişlisi kırılırsa araç yolda kalabilir. Sonuç olarak aracınızdan gelen uğultu, vınlama veya titreşim gibi sesler ciddiye alınmalıdır. Ses hızla birlikte artıyorsa diferansiyel, vitesle birlikte değişiyorsa şanzıman kaynaklıdır. Düzenli yağ kontrolü sessiz sürüşün anahtarıdır. Diferansiyel ve şanzıman motor kadar önemli sistemlerdir. Ne kadar sessiz çalışıyorsa o kadar sağlıklıdır. Bu yüzden aracınızı dinleyin. Çünkü bir usta bilir. Araç konuşur, yeter ki siz dinlemeyi bilin.